Merhaba sevgili kovalar. Sosyal bir ortamda ön plana çıkabileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Kendinizi gösterme fırsatlarını değerlendirin. Bir konuşma yapabilir veya çevrenizdeki toplanan kişilere işleriniz hakkında bilgiler verebilirsiniz. Bugün 17 Nisan 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Günün ilk dakikasında Ay Koç burcuna geçecek. Bugün dışa dönük, cesur ve girişken enerjiler altında olacağız. Sabah erken saatlerden itibaren Ay, Yay burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak. İş ve sorumluluklarımızla kararlı bir şekilde ilgilenebilir, sonuç alabiliriz. Yeni ay öncesinde kapanan ay fazında olduğumuz için geçtiğimiz dönemde başlamış bazı işleri tamamlamak ve sonlandırmak için de günü değerlendirebiliriz. Oğlak burcundaki Plüton bugün retro harekete geçiyor. Plüton 25 Eylül'e kadar retro olacak.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz